Herkese selamlar, herkese merhabalar. Ben Hoca Adem. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizinle güzel bir parabol sorusu çözeceğiz. Ee, inşallah hoşunuza gider. Azizim senin sorun. Evet, soruyu bize ulaştıran öğrenci arkadaşımıza, kardeşimize teşekkür ediyoruz. Güzel bir soru, hoşuma gitti. Sizlerin de görmesini istedim. Onun için arkadaşlar beraber çözeceğiz arkadaşlar. Hatta e, bir iki öğrenci arkadaşımız hocam e, bir değeri yerine yanlış yazmışsınız. E, bu beni çok sevindirdi. Çünkü demek ki dersleri takip ediyorsunuz, soruları inceliyorsunuz, irdeliyorsunuz. Ben size arkadaşlar teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel günler bizi bekleyecek arkadaşlar. Şimdi kardeşlerim e, dersin sonunda e, güzel birkaç dörtlük okumayı düşünüyorum. E, hoş e, olacak. E, bir iki kelam da etmeyi düşünüyorum. E, isteyen arkadaşlarımız e, sonuna kadar e, dersimizi dinlesinler arkadaşlar. Evet, Bismillah deyip hazırsanız dersimize, sorumuzu çözmeye başlayalım. Evet, ne demiş arkadaşlar? Fx parabolü k artı bir çarpı x kare eksi k artı dört çarpı x eksi artı iki k artı bir. Gx parabolü verilmiş. Eksi kx kare artı k artı iki çarpı x artı k artı üç parabolleri veriliyor. Tamam. Evet, bunların grafiğini vermiş. Tamam. F, gx'in grafiği, fx'in grafiği. Buna göre, buna göre artık arkadaşlar öncüllerimizi sıralamış. Mesela birinci öncülde fx'in görüntü kümesi kapalı aralık beş artı sonsuz aralığındadır demiş. Şimdi arkadaşlar bizim e, bu soruyu sizden daha önce çözdüm ben. E, arkadaşımız bana ilettiği için. Şimdi bakın arkadaşlar burada iki tane parabol verilmiş ikinci dereceden. Onların grafikleri verilmiş. Burada dikkat etseniz ortak bir noktaları var. Bakın burada kesişiyor. Bu nokta nedir azizim? Bu nokta onların y değeridir. Değil mi? X'e sıfır verdiğimde fx'in y değeri nedir? iki k artı bir eşittir değil mi? Ee, burada gx'te x'e sıfır verdiğimde y değeri nedir? K artı üç olması lazım arkadaşlar, değil mi? O zaman burada k'yı bulabilirim. Attık bunu bu tarafa. K eşittir. Buradan şunu bir alalım buraya. üçten bir çıksa iki midir? K'nın değeri nedir? iki çıktı mı? K'nın değerini arkadaşlar bakın bulmuş olduk. Nereden bulduk? Y değerlerinden arkadaşlar bulmuş olduk. Şimdi gelelim arkadaşlar fx e, fonksiyonu yerine yazalım K'yı. K'yı yerine yazalım. Ne olacak? iki yazarsam üç x kare Eksi altı x iki yazarsak iki kere iki dört, bir de orada var. Nedir arkadaşlar? beş. Yani benim fx'in denklemi nedir arkadaşlar? üç x kare eksi altı x artı beş oldu. Getirelim gx'i yerine yazalım. Gx'i bulalım arkadaşlar. Gx'i de şuraya yazalım. Gx'in denklemini eşittir iki yazarsam eksi iki x kare artı dört x artı iki üç daha nedir arkadaşlar? beştir. Doğru mu? Evet. Gx'in de denklemini buldum. Fx'in de denklemini bulmuş oldum. Şimdi gelelim arkadaşlar öncüllerde ne söylüyor bize? Buna göre fx'in görüntü kümesi arkadaşlar kapalı aralık beş ile artı sonsuz aralığındadır. Arkadaşlar ben parabol iki konu anlatımını anlatırken en büyük en küçük değerlerden bahsettim. Kapalı aralıkta verirse ne olur? R'den R'ye verirse ne olur arkadaşlar? Bunları ben size açıkladım konu anlatım kısmında. Bakın onu kullanacağız. Şimdi fonksiyonlarımız arkadaşlar vermediğine göre R, reel sayılardan reel sayılara nedir? Tanımlıdır arkadaşlar. Vermediğine göre reel sayılardan reel sayılara tanımlıdır. Dolayısıyla bana ne lazım? K değerleri lazım arkadaşlar. K değerlerini bulalım. Bize fx'ten bahsetmiş. Fx'in K değerini bulalım. Nedir arkadaşlar? E, R'yi bulalım önce. Eksi b bölü iki a'dan arkadaşlar ne olacak? altı bölü iki çarpı üçten altı mıdır? Sadeleştirirsek R'nin değeri nedir arkadaşlar? birdir. Getirip yerine yazalım. K'yı bulalım değil mi? Bu biri getir burada yerine yazalım. F bir. F bir. Yazarsak üç kere bir üç. Eksi altı çarpı bir eksi altı artı beş arkadaşlar nedir? Eksi üç değil mi arkadaşlar? Artı beş ne olacak? Artı iki olacak. O zaman artı iki bulduk ya. K değerim artı iki'di. Tamam. Şimdi katsayıya bakıyorduk. Bu sıfırdan büyük olduğu için değil mi arkadaşlar? Bunun aralığı ne olacak? iki ile artı sonsuz arasında olması lazım azizim. O ne söylemiş? beş ile artı sonsuz. Elbette ki bu nedir? Yanlıştır. Tamam. Yani biz fx fonksiyonunun tepe noktasını bulduk kısacası. Nedir arkadaşlar? Fx'in değil mi arkadaşlar? Fx'in arkadaşlar tepe noktası şöyle gösterelim. bire nedir arkadaşlar? ikidir. Tamam. İkinci öncülde demiş ki fx ve gx parabollerinin tepe noktaları arasındaki uzaklık kök beş birimdir arkadaşlar. Azizim, analitik geometri düşünelim. İki nokta arasındaki uzaklık formülünü bilmemiz lazım. Değil mi? Dolayısıyla fx fonksiyonunun tepe noktasını ft ile gösterdik. bire iki. Gx'inkini bulalım arkadaşlar önce. Gx'in evet r'sini bulalım. Eksi değil mi? Eksi b bölü iki a'dan yani eksi dört bölü Eksi iki çarpı arkadaşlar iki. Doğru mu? Bunu götürür. Evet, sadeleşir. R buradan bir mi çıkar? R'yi bir bulduk. Getirip yazalım arkadaşlar. R bir ne olacak? Pardon, G bir ne olacak? Evet, birin karesi bir, eksi iki ile çarparsak eksi iki, dört kere bir dört artı beş olacak. Topladığım zaman dokuz, iki çıkarsak yedi midir? Arkadaşlar diyeceğiz ki G T, G, G fonksiyonun tepe noktasının koordinatları bire nedir azizim? yedidir. Bakın, bakın şu eşitlik koyalım. Bakın iki tane noktamız var. İki nokta arasındaki uzaklığı bulalım arkadaşlar. İki nokta arasındaki uzaklığı bulalım. Nasıl buluyorduk? Arkadaşlar iki noktamız olsun. Örneğin A noktası x bir y bir. B noktası x iki y iki olsun. İki nokta arasındaki uzaklık, yani A B arasındaki uzaklığı şöyle buluyorduk. x bir eksi x ikinin karesi artı y bir eksi y ikinin karesinin nedir arkadaşlar? Kare kökü. Değil mi? Bu bizim analitik geometride bilmemiz gereken kısımdır azizim. O zaman arkadaşlar bizim örneğin bir noktamız şudur, diğer noktamız budur. Getirip yazalım. Bakın o zaman bu yazalım. Ne olacak? Evet, birden bir çıkarsa bir eksi birin karesi artı ikiden yedi çıkaralım, karesini alalım. Kare kökünü alalım. Kök beş çıkması lazım. O zaman işlemimizi yapalım arkadaşlar. Burası sıfırın karesi artı eksi beşin karesi yirmi beş kare kök arkadaşlar. Bu da nedir? Kök yirmi beştir arkadaşlar. Bu da nedir? beştir. O ne söylemiş? Kök beştir. Elbette ki bu nedir? Yanlıştır azizim. Devam edelim. Üçüncü öncüle gelelim. Gx fonksiyonunun görüntü kümesi eksi sonsuz ile kapalı yedi aralığındadır. Azizim gx fonksiyonunun biz tepe noktasının k'sını bulduk. yedidir. Doğru mu arkadaşlar? Yani benim sınır değerim yedidir. Tamam hocam yedi. Yani G T yazayım arkadaşlar. bire yedidir. Biz konuyu anlatırken ne dedik arkadaşlar? Şimdi benim sınırımı K belirleyecek arkadaşlar. Yani yedi belirleyecek. yedi hocam solda mı sağda mı? Onu kim belirliyordu azizim? Onu da x karenin katsayısı. Sıfırdan küçük olduğunda arkadaşlar sola geliyordu. Değil mi? Sıfırdan e, büyük olduğunda arkadaşlar sonsuzluk sağa geliyordu. Bakın gx fonksiyonunun graf e, denklemine bakalım. Şu değil midir? Bakın şudur. Nedir? Eksi iki. Sıfırdan küçük. O zaman yedi ile ne olacak? Eksi sonsuz olacak arkadaşlar. yedi kapalı aralık, eksi sonsuz açık aralık olacak arkadaşlar. O da zaten onu vermiş bize. Ne olacak? üç de doğru olacak. Cevabımız neydi? Arkadaşlar C şıkkı yalnız üç olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde bu hoş olan, güzel olan parabol sorumuzu çözmüş olduk arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, dediğim gibi Ramazan ayıdır. İnşallah Bu ayın yüzü su hürmetine Cenab-ı Allah inşallah sizlere istediği meslekleri nasip etsin. Tabi okumuş olduğum, e, hani biz de sürekli evde olduğumuz için e, genelde e, böyle güzel kaliteli eserler bulup okumaya çalışıyoruz. Güzel kaliteli filmler bulup izlemeye çalışıyoruz. Sizlere de onu tavsiye etmiştim en başta. Şimdi okuduğum bir e, kitapta e, şöyle bir e, dörtlük var. Sizinle beraber e, okuyalım arkadaşlar. E, belki önceden de siz de okumuş olabilirsiniz. Evet, e, şöyle e, bir dörtlük şiir daha doğrusu. Ey rahmeti bol padişah, cür, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Senden utanmadım hemen, ettim hata gizli ayan. Vurma yüzüme el eman, cürmüm ile geldim sana. Senin adın Gaffar iken, ayıp örtücü settar iken, kime gidem sen var iken, cürmüm ile geldim sana. Evet arkadaşlar, bizler de hatamızla Allah'a el açmamız lazım. Bakın değerli kardeşlerim, azizim, siz şu anda ders çalışıyorsunuz değil mi? Emek veriyorsunuz. Sizin bu yaptığınız fiili bir duadır. Yani siz lisan halinizle ne söylüyorsunuz arkadaşlar? Diyorsunuz ki Ya Rab, ben ders çalışıyorum, emek veriyorum. Bakın bu bir dua çeşididir. Bu bir dua çeşididir. Ama Ramazan ayı olması hasebiyle kavli dua da bol bol yapmanız lazım. Rahmet kapıları açıktır. Yani ders çalıştık, emek verdik. Bir de elimizi açıp, hani ders çalıştık böyle gece yarısı, herkes uyumuş. Arkadaşlar elimizi açıp Ya Rab ben ders çalıştım, emek veriyorum, sen de görüyorsun. Sen bana istediğin mesleği hayra çevir, öyle nasip et. Arkadaşlar hayırlı, hayırlı bir meslek çok önemlidir. Hayırlı istemek çok önemlidir. Arapçada hayırlı istemek arkadaşlar çok önemlidir. Yani ben de Cenab-ı Allah'tan niyazım şudur ki sizlere istediğiniz meslekleri nasip etmesini, hayra çevirip nasip etmesini inşallah kendilerinden, Allah'ımızdan temenni ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.